Evet, bugün biraz daha enerjiksin.
Giriş yapacağım mı?
<laughs> Bugün biraz daha enerjiksin.
<laughs> Bugün kardiyomu yaptım, kahvaltımı yaptım, zımba gibiyim.
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Bugün saatimizi biraz daha ileriye çektik. <coughs> Muhammed bugün uyumuyor. Sesini <laughs> duyabileceksiniz.
Bugün tertemiz.
Bugün biraz daha böyle saat şu an kaç? 10 çeyrek.
Oldu mu yok kadar.
Evet, hem ben biraz uyumak istedim hem de o biraz idmanını falan yaptı, sabah kardiyosunu.
Aynen öyle. İyi geldi.
Biraz daha böyle dinç bir şekilde kendine geldi. Uyku modunda değiliz. 45 gün oldu hoca.
Nasıl hissediyorsun?
Mükemmel.
Allah.
Artık var ya kimseyle böyle şey derdim kalmadı. Ya arıyorlar ya kardeşim arama beni.
Ya.
<laughs> Spora gideceğim ben, arama beni.
Peki artık şatları karnitin olarak almaya başlıyor muyuz?
Aynen, o beni çok mutlu etti. En azından bir...
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Böyle en azından bir şeyi şat yapıyor. 2 haftada, bu arada 2 haftada bir ölçüm alıyoruz. Söylemişti zaten. Yani aya vurduğunda ortalama 8-9 kilo bir civarı bir kilo veriyorsun.
Evet.
Yani 3 ayda nereden baksan 24-25 kilo, belki daha fazla bir kilo.
Evet.
Az boz değil ama hem de sağlıklı ve muhtemelen antrenmanın sert olduğu için kas hacminde de artış oluyor. Bu kas hacmindeki artış da işte içerisindeki <laughs> adelenin içerisinde de su tutumu olup işte hücreler genişlediğinde o kilon oradan da bir artış ufak ufak oluyor.
Tişörtlerimi katlamaya başladım. <laughs> Evet hocam.
Ama harbiden bir doluluk gelmiş, şakasız yani. Şimdi bu orantıda baktığında zaman zaten milletten dışarıdan aldığı işte sözler de hani zayıflamışsın, süzülmeye başlamışsın.
Niye? Hı-hı.
Muhtemelen işte yağ oranı azaldıkça kas hacmi de ufak ufak artıyor ve yağ oranı iyice azaldığında bunu daha iyi anlayacaksın. Çünkü kas ortaya çıkacak. Eskisinden daha iyi görüneceğine %100 eminim yani.
Ben de çok eminim. O yüzden hiç böyle motivasyonumu kaçırmıyorum. Biz bu 45 günlük süreçte hiçbir şekilde suplement kullanmadık.
Yok hiç.
Evet, suplementsiz şu an bu şekilde ilerledik. Ama bu noktadan sonra bir tık daha böyle takviye ihtiyacımız var gibi görüyorum sanki.
Evet, ufak ufak sokacağız. İşte az önce bahsettiğim karnitin olsun. İşte çeşitlendirsin, sürdürülebilirsin diye işte whey protein ekleyip hani bir tatlı ihtiyacını tat olarak en azından tabii içerisinde şeker yok ama hani aroma olduğu için öyle bir ufaktan tatlı ihtiyacını gideriyor gibi oluyor hissiyatı.
Hı-hı.
O güzel. Kahvaltının üstüne ha, gibi gibi.
Kahvaltıda magnolia yiyorum bildiğin. <laughs> Bildiğin magnolia yiyorum.
Yani siz de diyetinizi böyle kendinizi çok katı şeye sokup işte kısa vadede baltalamayın. Yani sürdürülebilecek şeyler sokun diyetinize. İşte dediğim gibi whey protein bunun başına geliyor olabilir. İşte cream of rice'lar var, işte pirinç kremaları, aromaları.
Hı-hı.
Bunlardan kendinize eliniz yatkınsa güzel böyle tatlımsı içerikler yapabilirsiniz. Üzerine ufak meyve, tarçın derken güzel oluyor.
Diyetteymişim gibi hissetmiyorum. Gün içinde evet gün içinde böyle rahat rahat yemeklerim yediğim saatler belli.
Rutinine bağlı değil mi? Bu senin hayatının rutinin oldu.
3 saatte bir yemek yiyorum mesela. Sürekli işte köfteydi, balıktı, tavuktu. Rahat rahat yiyorum. Zaten günlük hayatımda da bunları yiyordum. Ama atıyorum bunu ekmekle alıyordum veya üstüne işte sosları ilave ediyordum.
Evet.
Yanında patates yiyordum, bir şey yiyordum. Yağlı tüketiyordum bunları.
Evet.
Ama şu an dediğim gibi herhangi böyle ekmek ihtiyacım yok. Yanımda mesela böyle arkadaşlarım şey yapıyor. Oğlum işte hani ufak bir parça al gibisinden ama canım istemiyor ciddi anlamda.
Arkadaşlarınla aramızda.
İşte ha canım istemiyor. Ciddi anlamda bir canım istemiyor yani artık ne bileyim eskiden Kahvaltıda bile atıyorum bir ekmek yerken şu an ekmeğe ciddi anlamda canım çekmiyor.
Evet. Öyle oluyor. Ben de ilk zamanlar bu işe başladığımda işte hani ekmek bir şekilde hayatından ufak ufak çıkıyor. Bunu tam buğdayla değiştirdik vesaire derken garip geliyor eski kafalara. Eski kafa dediğim anne, şey, babaannem, dedem yemek yiyoruz. Oğlum ekmek yok. Ha, eve de alıştırdım bu arada, evdekiler de artık ekmek yemiyor.
Ekmeğine.
Gerek de olmuyor yani, ne bileyim ufak porsiyonlarla yemeğimizi yiyoruz, hayatımıza devam ediyoruz.
<laughs> Bence de mükemmel.
Çok da gerek.
Hızlı bir şekilde ben gidip hemen ölçümler alıp geleyim mi?
Hadi koş.
Hemen.
Koşarken de kalori yakıyor.
Hemen hızlı hızlı abi.
<laughs> Öbürünü de getirseydin kıyaslardık.
Günceli senin elinde, diğerleri benim elimde.
Evet. Kaçla başlamışız?
Hemen bakıyorum. Bir büyükten küçüğe sıralayayım.
Lütfen.
İlk ölçüm burada. 135 ile başlamışız.
Çok iyi. Çok iyi. Şu an 123 kiloyuz.
123. Yani arada 12 kilo var.
Evet.
Güzel.
Fena değil. Ki yiyorsun yani.
Evet, yiyerek verdik normalde.
Yani güzel yiyorsun. Şu an normalde işte çok sert bir giriş yapıyor olsak işte şunu kestik, bunu kestik. Muhtemelen sürdüremeyecektin. Ya bu
Bırakacaktım. Yani muhtemelen o 12 kiloyu 3-4 hafta içinde belki verecektim ama bırakacaktım.
belki aynen. Aynen.
Ciddi anlamda evet.
Aynen öyle olacaktı. Ve gerek yok işte dediğim bu sürdürülebilir olması güzel oluyor. İşte insanlarda da bir acelecilik var. Mesela geçen bir arkadaşım yazdı. 30 günde benim şu kadar, ya niye kendini sınırlıyorsun dedim.
<laughs>
Üniversiteden bir arkadaşım. Niye dedim kendini sınırlıyorsun? 30 gün olmasın. 50 olsun, 60 olsun ama yani kaliteli bir kilo ver en azından. Olur dedi o zaman nasıl görüyorsan. Şimdi senin de güzel gidiyor. Hem de dediğin gibi hem diyete alıştın, açlığa alıştın.
Hı hı.
Antrenmanını güzel yapabiliyorsun, iyi çıkarabiliyorsun.
Evet. O güzel oluyor.
Aynen. Şimdi bakalım önümüzdeki süreçte neler yaşayacağız.
Bir de şimdi ben spora tek gidiyorum. Normalde hep yanımda bir arkadaşımla bir şeyle giderdim hani spor buddy'mle. İşten geliyorum mesela. Saat oluyor böyle 7.30-8. Normalde hayatta gitmem. Ama bir şey itiyor beni artık böyle ya. Diyorum ki git yarım saat de olsa bugünkü antrenmanı çıkart gel. Spora gittikten sonra da farklı bir enerjiye kapılıyorum. Diyorum ki ya bir hareket daha mı eklesem, bir iki hareket daha mı eklesem üstüne işte veya tekrarımı uzatsam falan. Bu sefer daha şey oluyor böyle, daha istekli olmaya başladım.
Kafası gelmiş. <laughs>
<laughs> Kafası geldi yavaş yavaş.
Bağımlılık olmaya başlıyor. Çünkü şey de vücut bilimsel olarak da antrenman yaptığın zaman vücut mutluluk hormonu serotonin salgılıyor. Aslında insanlar bu hormona bir yerde bağımlılık oluyor. Yani bir yerde terapi gibi. Yani gidiyorsun orada stresini atıyorsun.
Hı hı.
Kim stresle kalmak ister ki?
Evet.
Ben çözümü buysa, ağırlık kaldırdığımda rahatlayacaksam niye yapmayayım'a giriyor bu sefer kafa. Gerçekten de bir yerden sonra vücut ona adapte olduğu için gidiyorsun, ağırlığı kaldırıyorsun. Pamuk gibi evine gidiyorsun.
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim fotoğrafları ben şu an kolaj şeklinde biriktiriyorum. Biriktiriyorum derken birinci ay çektik. İşte bir sonraki ölçümde de gene aynı yerde fotoğraf alacağız.
Evet.
Bunları ne zaman paylaşalım sence?
Bir giriş ne zaman yapalım artık?
Eylül Ekim arası bir yapalım mı?
3. ay sonu mu?
Ha, evet. 3 iyi, 3 makul, 3 güzel.
3 iyi.
En azından biraz daha böyle görünürlük olarak daha net bir şey anlaşılabilir.
Ben aslında dedim ki bekleyelim şöyle 5-6 ay daha. Bekleyelim bekleyelim.
Çok ya. Mesela 3 ay, 3 aydan sonra o görüntü de hafiften unutulur da diğer 3.
Çıksın dedi.
ayda 6. ayın sonunda tekrar şöyle hem 1, 3, 6 bir bakarlar. O süreci görürler gözle. O arada zaten kiloları da paylaşıyoruz.
Bakalım. Evet. Yağ oranımızda da yaklaşık bir %3, %4'lük bir değişim var herhalde.
Evet. Ya süreç güzel gidiyor. Yani kafamdakini tatmin ediyor. Bu arada yani ben kafamdakini önüne koyuyorum ama senin uygulamana başta da söyledim biraz şaşırdım. Çok böyle "Allah'ım" dedim acaba kaçamak yapar işte bir bahane bir şey. Süreci beklediğimden daha iyi yönetiyorsun.
Hoca bu sefer diyorum yani hep şu cümleyi kuruyorduk ya. Bu sefer kesin, bu sefer kesin, bu sefer yapıyor.
Evet. O pazartesi bugün.
Şu an ciddi anlamda hani şey hissiyatım kalktı.
<laughs>
Bunu kendime nasıl diyeyim bir süreç olarak değil de artık hayal ettiğim bir vücuda sokmak istiyorum artık kendimi.
Ya inan zor değil.
Evet.
İnsanlar sadece sabırsız. Yani o kiloları 3 günde almadı ama 3 günde gitsin istiyor.
4 senede 55 kilo almışım.
Mesela.
Ben şimdi bunu 2 ayda vermem ne kadar doğru?
Yani hiç doğru değil.
Sağlıklı olsaydı 2 ayda alırdım 55 kiloyu.
Sağlıksız, aşırı sağlıksız. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ama yani ortalama örnek veriyorum. Yani niye mesela bazıları da 3 ayda olsun. Senin kilo bazındaki insanlar için konuşuyorum.
Evet.
Ya olmasın abi 6 ayda olsun. Ne olacak ki? Yani yaşıyorsun zaten. Bırak hem süreç keyifli geçsin hem senin için kolay olsun. Sürdürülebilir. Yani 8 olsun, bir sene olsun yani ne olacak?
Evet.
Ama bunu hayatına adam diyor ki işte ya diyor belli bir hacme gelin. Kilo bazında konuş işte şey fitness yapıyor atıyorum zayıf.
Hı hı.
Ben diyor işte bir sene yapsam diyor yeter. Bir sene sonra ne yapacaksın? Gitmeyeceğim. Geri geleceksin <laughs> yani.
<laughs>
Ya çok şey geliyor bana, manasız geliyor. Ya bunu hayatına sok, ben size demiyorum işte çok ciddi profesyonel yapın.
Hocam ben zaten senin gibi olmak istemiyorum.
Ben senin gibi olmuyor. Ya ol ne olur yalvarırım olma.
<laughs> Geliyor direkt kapıdan hocam ben senin gibi olmak istemiyorum ya.
Hani ya genel olarak bu sporda olmasa da hayatınızda bir spor olmalı bence insanın ya.
Ol amına koyayım hadi. Evet.
Yani kesinlikle böyle bir aktif yaşam şart.
Yani hiç yapmadım yani haftada en azından gene bir 3 gün gidip kardiyo bile yapsa.
Tabii tabii. Kardiyo yap. Ya ne bileyim imkan varsa yüzme yap. Tenis seviyorsundur bir şey yap. Yani ama hareketli ol yani. O konfor alanından çık. Bu arada daha zinde oluyorsunuz. Hem fiziksel olarak hem mental olarak. Yani insan daha zeki oluyor bu arada. Kafa çalışıyor yani.
Bir önceki videolarda beni görmüşsündür. Sabah saat 7.30'da <laughs> buraya gelip burada böyle günaydın arkadaşlar dememden falan. Motivasyonu gerçekten yükseltiyor. Yani enerji olarak da hep hype'sınız yani yüksek tutuyor.
Kesinlikle.
Bir de süreç aslında uzun geliyor insanlara ama şimdi baktığın zaman ben bu kadar ya 45 günde daha yüksek bir kilo verseydim bu sefer kollarım daha çok küçülecekti mesela.
Kesinlikle küçülecek.
Vücudum böyle daha böyle çökmüş gibi duracaktı.
Sönük kalacak. Aynen öyle.
Şimdi vücudum şekillenmeye başlıyor aslında.
Evet.
Süreç aslında uzun değil. Süreç aslında diğerinden bence daha kısa baktığın zaman. Çünkü diğerinde çabuk kilo verdiğiniz zaman bu sefer Bir de ağırlık kaldırma dönemi, yani bunu doldurma dönemi olacak eğer spor yapmak istiyorsanız.
Evet.
5 ay kilo verdin, 5 ay kas kütleni oluşturmaya çalıştın.
Aynen öyle.
Biz onu atıyorum belki 6 ayda çıkartacağız.
Kesinlikle. Aslında o şeyi böyle aşağıdan yukarı dengeliyoruz.
Evet.
Bunu insanlar şey söylüyor mesela önce zayıflayayım mı sonra ya bunu böyle ortalayabilir, dengede tutabilirsen iyi bir beslenmeyle güzel dediğin gibi bir sonuç elde ediliyor. Ama işte atıyorum benim bir arkadaşım vardı, hocası bir program vermiş. Şöyle baktım. Dedim ki ben sana değişeyim. Yani naçizane fikrim al bak bu çünkü ciddi yetersiz protein.
Hocana gene bir şey demiyorum ama.
Ama hani üçte biri yani alması gereken üçte biri protein. Dedim ki sen olmaz yani. Çocuk bir geldi. Adı da Mutlu. Paylaşabilir, yazabilir. Abi bir 40 gün sonra falan mı gördüm çocuğu? Yani hasta gibi. Cılız kalmış. O kadar yetersiz. Sonradan tartıya çıkmış. Hoca hani kilo verdin. Hocam demiş ama görüntü bu. E ben sana kilo verdireceğim demiş mi? Demiş adam ama harbiden hep kastan gitmiş.
<laughs> Eyvah.
Buralar hala yağları duruyor vesaire.
İşler acısı.
Aynen öyle. Şu an aslında diğer haftalara nazaran tam aslında senin moduna girdiğin haftalar bu haftalar. Yani vücut orada bir lan bu ne yapıyor senelerdir dur alışmışız yemeği içmeye. O adaptasyon süreci en kötü 3-4 hafta zaten. 3-4 haftanın sonunda diyor ki tamam bu böyle bir şey davranıyor bana dur ben de ona göre tepki vereyim dediğin zamanlar içerisindesin. Muhtemelen bundan sonra açılmaya başlayacak işte.
6. haftayı geride bıraktık.
Evet.
İkinci aydaki videoda.
Ortalamada 12 kilo vermişiz. Yani hemen hemen 2 haftada, hemen hemen değil 2 haftada 4 kilo.
Evet.
İyi gidiyor yani. Ben memnunum süreçten. Ayda 8-9 kiloya tekabül ediyor.
Ben de memnunum. Yalan yok. Evet, ben de memnunum gerçekten.
Aynen öyle.
Yalan yok. Hiç öyle diyorum ya, kendimi 12 kilo vermiş gibi hissetmiyorum.
Hı hı.
Sanki vücudumdan böyle 20 kilo gitmiş gibi.
Evet hafifledim.
Evet, öyle bir hissiyetim var. Bu da beni mutlu ediyor. Aynı zamanda güçleniyorum.
Hı hı.
Zaten geçen gün sana mesaj da attım ya. Normalde mesela bu şekilde bir beslenme sistemine uymadan spor yapsaydım şu an maksimum göğüste çalıştığım atıyorum 10-10 plakaları takardım.
Evet.
Onu kaldırabilirdim. Ama şu an 20-20'de mesela desteksiz rahat bir şekilde çalışabiliyorum 8 tekrar.
Bu işte mesela işte hadi başladık. Başlar başlamaz senin mesela bunca zaman düzeninde olan belli bir kalori yiyorsun ya.
Hı hı.
O kaloriyi komple elinden alıp yarıya indirdiğimizde bir düşüş yaşardın. Ama o kalori üstünden kısarak gittik. Bu insanlara garip geliyor.
Evet.
Sen ne diyordun ya yiyorum doyuyorum. Tamam doy. Ben <laughs> senin açlık zamanların gelecek. Ama vücudu ona böyle yavaş yavaş alıştırdığın zaman hem zaten gücün var. Yiyorsun, güçlendin, güçlendin, güçlendin.
Hı hı.
Şu an o gücünün ekmeğini yiyorsun yani.
Yani bir tık da böyle dediğim gibi yanıma bir buddy bulsam böyle bir destek atsa kendimi böyle zorlayabilsem, hani ağırlığın altında böyle kalmayacakmış gibi rahat rahat böyle zorlayabilsem belki bir tık daha böyle kendimi daha iyi güçlendirebilirdim diye düşünüyorum.
O yediğin zamanları.
Ama şu an problem yok. Tek de iyi gidiyorum. Sıkıntı değil. Soğuduğum bir durum da yok.
Devamlılık önemli zaten dediğin gibi.
Evet, kesinlikle.
O yüzden üstüne koya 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 hedef 2025. <laughs>
<laughs> Yani 2025'te farklı bir Samet. Ya senin harbiden farklı bir bedende farklı bir hayat yaşayacaksın yani.
Evet, yani niyetim o yönde. Bu sefer kesin.
Ama yani o süreçten sonra da herhalde tutup da dur bir yere geldik deyip de bozmazsın yani.
Daha bitti. Daha ben bu arada herkes yani çevremde böyle çok soran oluyor. Alkolü içmi içmeyeceksin, içmi içmeyeceksin diye ama mesela artık şey kafasındayım. Tamam içmem demiyorum ama senede 3-4 kere. Hadi 2 ayda bir maksimum.
Ya bir yer <laughs> gel. Ya içmesen tabii ki daha iyi.
<laughs>
Ben şimdi sana hiç içme de kesinlikle ama hani belli bir noktadan sonra da dediğin gibi senede 2-3 içiyor olman o olayı bozmaz.
Dinimizce de öyle.
Ama eskisi gibi takılıyor olman, ya şimdi alkol içen arkadaşlara bakıyorum, sonrasında bir acıkma hissiyatı.
Yok, o iş diyorum ya daha.
Ya o anki kafayla da dur temiz yiyeyim gibi bir durum söz konusu değil.
Evet.
Allah ne <laughs> verdiyse modu.
O yüzden çok fazla artık böyle etkinliklere çok fazla katılmamaya çalışıyorum. Alkol içmesem dahi beni geri atıyor. Bir gün hatta seninle konuştuk ya, Murat Hoca'yla da onun biraz goy goyunu geçtik dedim.
Tabii tabii.
Hoca dedim bana dedim geçen gün fırça attı. <laughs> Dedi ne oldu? Dedim böyle böyle geçen dedim takılmaya gittik hani arkadaşımın doğum günüydü falan. Dedim, sabah dedim uyuyamadım geldim.
Evet,
Ertesi yemek hazırlayamadım falan. Hocaya yazdım işte bugün ne yiyebilirim dışarıda. <laughs> Hemen dedim bir sinir küpü. <laughs> Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
öyle.
Hemen bir saat sonra direkt eve uğradım. Yemeklerimi hazırladım. Kahvaltımı aldım. Öyle çıktım dışarıda hiçbir şey yemedim.
Yani gece çıktığınızda mesela geçen sabah geldim böyle biraz yorgunum falan böyle.
<laughs> Aynen.
O akşam huzursuz bacak sendromum olmuş. Bacağım evde huzursuz olmuş, dışarı çıkmak istemiş. <laughs> Ben de dışarı çıktım yani bir şey kullanıyor.
Gayri ihtiyari.
Ayrı ihtiyarı.
Tiesto gelmiş.
<laughs> Testo gelmiş. <laughs> Gittik yani haliyle geç gidiyorsun eve. Geç gittin. Şimdi kafadan zaten geç uyudun. Geç uyuduğun için erken kalkma. Hadi zorladın erken kalktın. O gün zaten mahvoldun. Enerji yok. Belki geç kalkacağın için öğünler sarkıyor derken 1,5-2 günün affedersin piç oluyor yani.
Bir sonraki ölçümü iple çekiyorum. Çünkü artık yavaş yavaş böyle supplement kullanmaya başlıyoruz.
Da ufak tefek işte devreye sokacağım silahlarımız diyeyim. Bütün kozlarımızı baştan oynamadık da hepsini teker teker zamanı geldiğinde. Şimdi işte L-karnitin, L-karnitini de ufaktan açıklayayım. İşte herkes yağ yakıcı olarak biliyor ama bir şey yağ yakıyor olmaz. Yani yağı sizin hareketinizle ve diyetinizle yakabilirsiniz ama yağı yakımı hazır hale getirir. Bu da bir kolaylık sağlar. Şimdi sana bir ufaktan kolaylık sağlayacağız. Yani L-karnitinle yağları yakım hale getireceğiz. Zaten sabah kardiyosu var. Kardiyodan önce kullanacak. Biraz daha sürece katkısı olacak.
Yani ürünlerin kullanım şekli, ne işe yaradığı, bilgilendirmesini de hocam zaten kendi sosyal medya hesabından yapıyor.
Hı hı.
Hemen buraya yazıyorum Instagram adresini.
<laughs> Gelsin. Hemen buraya hocamın Instagram adresini bırakıyorum.
Tıkla.
Kendisini takip edip oradan ciddi anlamda faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Çünkü gün içinde bu ara bir de dikkat ettim, hani artık daha fazla böyle bilgilendirme paylaşmaya başladın.
Evet.
Motivasyonunu sen de biraz sanki sosyal medya kanalında yakalamışsın gibi hissediyorum.
Öyle oldu ya, bazı şeyler ya günlük biz de insanız, bazı hayattaki problemlerimiz olabiliyor. İşte kafayı veremiyorsun işine gücüne veya farklı şeyler.
Evet.
Şimdi biraz onlardan sıyrılıp halledip yönelme durumum oldu. İnşallah bozulmaz.
Bu sefer kesin mi?
İnsanlar da <laughs> bu sefer kesin.
<laughs>
Haftaya pazartesi. İnşallah işte bu durum bozulmaz da biz de faydalı oluruz insanlara.
Yok. Ciddi anlamda çok güzel bir projemiz var. Sosyal medya kanalında hem bilgilendirici hem de öğretici şekilde, yani piyasada çok fazla yapan insan var. Herkesin bildiği belki doğru ama biz de kendimizce doğru gördüğümüz şekilde bu konuda ilerleyeceğiz.
Nacizane
O yüzden hocamı tekrardan söylüyorum, takip ederseniz faydalı bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Günlük hem de motivasyonunuzu yakalayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Saati de bayağı ettik.
saat evet iyi oldu.
Totalde ben zirvede 138 kiloydum. 138,5 falandım hatta. En son gördüğüm rakamı hatırlıyorum böyle. Şimdi 123'e düşmüşüz.
Evet.
<clears throat> Güzel, ben mutluyum. Güzel gidiyoruz. Bozmaya niyetim yok. Son 1,5 ay, yani 6 hafta geride kaldı. Önümüzdeki 6 haftanın sonunda da çıplak <laughs> nudelerimi, <laughs> nude'larımı paylaşacağım. Hazırlıyorum, biriktiriyorum. O yüzden takipte kalın. Abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you.